Sayın Özakman, dersimiz Atatürk filmini yapmak. Ee, nereden aklınıza geldi? Nasıl düşündünüz? Ee, ve ne zaman karar verdiniz?
Şimdi bir Atatürk filmleri tartışması başlamıştı iki bin sekiz yılında. Ben e, Çanakkale'yi yapmak istiyorduk. Serkan Balbal diye bir genç yapımcıyla birlikte. O Çanakkale tabii beni çok cazip geliyordu bana. Fakat İstanbul'a her, Ankara'ya her gelip gidişinde bana Atatürk filmi yapmak isteyen bir takım insanlarla karşılaşıyordu. İşte ben onlara kitap tavsiye ediyordum. Öyle yapmayın, böyle yapın diyordum. Ee, dedi ki niye Atatürk filmini biz yapmıyoruz da onlara bunlara danışmanlık yapıyoruz diye. Ne kadar hazırmışım. Hiç ikiletmedim bile teklifini. Oturdum Aralık ayında bu senaryoyu teslim ettim. Demek ki on dört on beş ay oldu. Ocak ayından itibaren de çalışmaları başladı. Tabii bizim yakın tarihimizle ilgili kostüm konusunda bile inanınız ki doğru bilgi bulmamız çok zor oluyor. Yani bizim kuşaklarımız ne yazık ki yakın tarihimiz konusunda yeterli donanımda değil. Yani e, ben Atatürk'le ilgili bazı filmleri, eski kısa dokümanter yapılmış, Behlül Dal'ın yaptığı bazı filmleri hatırlıyorum, Allah rahmet eylesin. Atatürk şeyde, cephede merasim üniformasından duruyordu. Resimleri öyle olduğu için hep onu kullanıldığını zannediyor. İşte o resimler de şaşırttırıyor herhalde bizimkileri. İşte o kalpakların üstünün her birinin bir anlamı vardır. Onları bilmiyorlar. Bunu bilmek için çok kitap okumak lazım.
Peki bu arada e, bu arada e, bir rahatsızlık geçirdiniz, geçmiş olsun. Yine zaman ayırıp sete gidebildiniz mi ya da arkadaşlar çekilen sahneleri size zaman zaman izlettirdiler mi?
Bu işi çok yamana yaptılar ve telefondan seyrediyormuş gibi oldum. Zaman zaman getirip filmi seyrettirdiler. İşte ben eksik fazla ne biliyorsam bilgime dayanarak tavsiyelerde bulundum. Yanlış yaptığımızı anladığımız bazı sahneler vardı, kostüm, mostüm vesaire gibi konularda. Bütün o sahneler yeniden çekildi. Buna evet demek e, yapımcılar için çok zor bir olay. Kim bilir ne kadar pahalı bir şey bu. Ama biz eksiksiz olduğunu sandığımız, çok özendiğimiz bir film yaptık. Filmin temel özelliği bir kere doğru olması.
Doğru olması. Peki öteki Atatürk filmlerinden farklı yanı nedir? Dersimiz Atatürk'ün.
Yani Atatürk'ün bütün hayatı anlatılıyor ama özetlenerek anlatılıyor. Onunla birlikte hem Osmanlı İmparatorluğu'nun son zamanları hem Cumhuriyet'in ilk on beş yılı da birlikte anlatılıyor. Atatürk'ün hayatı her şeyden soyutlanıp anlatılmıyor. Atatürk bin dokuz yüz seksen birde doğduğu zaman dünya nasıldı, Osmanlı nasıldı? Nasıl bir koşul içinde büyüdü? Büyürken ne gibi ne gibi sorunlarla karşılaştı? Onu Atatürk'ü hazırlayan koşullar onlar tabii. Her aşamada Atatürk biraz daha olgunlaşıyor. Deha da çalışmak için bilgi ister. E, o kitap okuyarak, hiç durmadan kitap okuyor. dört bin kitap okumuş bilinen. Ben Çankaya Ki e, köşkündeki kütüphanede öyle rastgele kitaplar seyrettim, hepsinde, hepsinde ama e, şeyleri, ders çalışma notları, çizgileri, soru işaretleri, ünlem işaretleri, her şeyde duruyor.
Çizerek ve not çıkararak okur.
Ben Ben Atatürk'üm, ben efsane gibi bir adamım, benim her dediğim doğrudur dememiş. Yani çalışkan bir ortaokul öğrencisi gibi her konuda ders çalışmış. Tabii Atatürk arkadaşlarından da pek çok liderden de ayıran, ebedi kılan sanıyorum ki bu büyük özelliği.
Efendim, Dersimiz Atatürk filminin sizi en çok heyecanlandıran sahneleri hangileri oldu?
Şimdi hayatının tümünü anlatmak mümkün olmayınca seçim yapmak gerekiyor. Ben seçim yaparken çok sıkıntı çektim. Yani hepsini birden anlatamayacağıma göre bir iki hamaset sahnesi anlatmak, bundan da onu da istemedim. Eninde sonunda bu bir kanlıca oluyor. Çocuklara yöneldiğimiz yerde o kanları da göstermek istemedim. Ee, çocuklara olan sevgisi, doğaya olan sevgisi, işte öğretmenlere gösterdiği o yüceltici sevgi inanılmaz bir şey. Yani doğruluk bir e, özet, temel özelliği ise filmin ikincisi de sevgi. Hem bizden gelen sevgi hem Atatürk'ten çevreye yayılan sevgi. Ben bütün bu sahneleri yazarken onları aynen yaşadığımı zannederek her birinde vallahi zangır zangır titrediğimi zannettiğim sahneler oldu. Yani o, o, o sevgi müthiş bir şey.